Neyin nesini sen de
Beyaz T V gece saatlerinde holigan grubun saldırısına uğradı. Sunuculuğunu Ertem Şener'in yaptığı spor programının yayını sırasında Galatasaray Real Madrid maçı hakkında yapılan yorumlara tepki gösteren yaklaşık kırk kişi binanın önüne geldi. Bir anda taşlarla saldırmaya başlayan gruba güvenlik görevlisi müdahale etmek istedi. Ancak saldırganlar görevliyi feci şekilde döverek hastanelik etti. Binadan içeri giren grup stüdyoya ulaşamayınca hızla geri çıkarak kaçtı. Olay yerine çok sayıda polis ekibi sevk edilirken polis saldırganların tespit edilmesi için geniş çaplı soruşturma başlattı.
Ee, bizim yorumcularımızdan bazıları işte Galatasaray e, Real Madrid karşısında bu turu e, geçme şansı çok zayıf derken biz de, ben de dahil buna, ben de Galatasaray turu geçer demiştim. Ama e, kendini bilmez taraftarlar gibi, ben ona taraftar demek istemiyorum. Onlar taraftar değil. Buraya gelip içimizde, yani bizi geçin, bayan arkadaşlar var rejiden. Ağlayanlar var içeride. E, tabii şuraya kadar geldi.
İçeri girdi miler peki?
Güven, bir tane güvenlik arkadaşımız şu anda karşıdaki hastanede. Hastanede ve çok ciddi, durumu çok ciddi. Gereken yapılacak. Emniyet güçleri de yapıyorlar. E, stüdyoya ulaşamadılar.
Stüdyoya ulaşabildi miler peki?
Allah'tan ulaşamadılar ama baksanıza şu yerlerin haline. Yani tam